Yani şey de değil.
Ee, gönüllü katılım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. İşbirliği yapıyoruz. Şimdi bugün burada hepimizi ilgilendiren bir konu için toplandık. Daire Başkanlığı olarak istişarede de bulunduk. Bunun araştırmasını da yaptık. Sizlerle yine işbirliği içerisinde
beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda yapılan değişiklik sonucunda yerel hayvan koruma görevlisi kartı kalktı. Ancak e, şimdi zaten bu kart kapsamı altında beraber çalışıyorduk. İşbirliği içinde beraber çalışmaya devam edeceğiz. Gündemde olan hepinizden soru da gelecek. E, rastgele toplama yapmıyoruz. Şimdi dediğim gibi rastgele toplama yap.
Mesela çip takma olarak.
Hani mamayı sadece diğer sokak hayvanlarına vermek için alıyorum.
Diğer dostlarımızın da bilgisi. Yaşlılarla ilgili de beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklik sonucunda yerel hayvan koruma görevlisi sıfatıyla, niteliğiyle ortadan kalktı. Bununla beraber biz hızlı bir şekilde vatandaşlarla nasıl daha iyi bir işbirliği yaparız, işte yasayla kalktı bu ama nasıl beraber çalışabiliriz, onlardan onlarla beraber daha nasıl faydalı olabiliriz diye araştırma içerisine girdik. Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı ile beraber gönüllü katılım adı altında, belediyeye gönüllü katılım adı altında bir çalışma yaptık. Bilgilendirme toplantısı yaptık. Yasa değişikliğiyle e, neleri kaybettiğimizi ama e, çalışmalarımızla ilgili herhangi bir değişiklik olmayacağını vatandaşlarımıza anlattık. Onlardan gelen soruları cevapladık. Kartı olanlar e, kartlarını bize teslim ettiler. Biz onları tutanak karşılığında Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne vereceğiz. Onları imha edecekler ama yaptığımız çalışmalarla ilgili işte yaptığı kısırlaştırma, vatandaşın tedavi, rehabilite edilmeye yardımcı olma, işbirliği içinde çalıştıkları zaman biz onlara mama desteği veriyorduk. Bu kapsamda mama desteğimiz devam edecek. Yaptıkları çalışmalarla ilgili herhangi bir kaybımız olmayacak. Biz sonuçta her canlının belediyesiyiz. Vatandaşlarımızla daha güçlüyüz. Bu doğrultuda devam ediyoruz çalışmalarımıza.
sokak hayvanlarının kısırlaştırılması, sahiplendirilmesi, beslenmesi gibi konularda belediyemizle işbirliği halinde çalışan yerel hayvan koruma görevlilerinin yasa gereği görevleri ortadan kalktı. Biz Veterinerlik Hizmetleri Daire Başkanlığımız ile istişarelerde bulunduk, toplantılar yaptık ve İl Özel İdaresi Belediye Hizmetlerine Gönüllü Katılım Yönetmeliği kapsamında gönüllü olarak bu hafta içerisinde Toroslar, Akdeniz, Yenişehir ve Mezitli ilçelerinden üç kezdir toplanıyoruz.
Ee, toplamda iki yüz altmış altı gönüllü kaydı oluşturduk.
Bu yasanın değişmesi veya yerel hayvan görevli olmasının kaldırılması hiç önemli değil. Biz geçen sene yetmiş seksen tane kişisel bazda hayvan kısırlaştırdık. Buna bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü bu işin tek çözümü kısırlaştırma. Belediyenin işbirliği güzel. Burada gönüllü olarak çalışanlar her sene aynı kişiler ol- olmuyor. Hem yeni gelen insanlar öğrensin hem de eskiler bilgilerini tazelesin diye bu toplantılarda yararlı buluyorum.
Ben yirmi yıldır sahada gönüllü olarak hayvanseverim. Büyükşehir Belediyesi ile birçok konuda ortak çalışmalar yaptık bugüne kadar. Çok da verimli çalışmalar yaptık. Biz bu işi zaten gönüllü olarak yapıyoruz yıllardır. Yasa ile beraber işte hayvan e, gönüllüsü kartları alındılar ama Büyükşehir de diyor ki zaten bu kartların kaldırılmış olması bizim yapacağımız işbirliğini etkilemeyecek. Gönüllülerle tekrar işbirliği halinde ama böyle bir kartı olmadan tekrar işbirliğine devam edeceğiz diyor. Bu çok güzel bir şey. Yani kesinlikle zaten bizim mevcut şu andaki belediyelerimizden beklediğimiz bu. Biz bunu yaşamak istemiyoruz. Biz bu hayvanlarımızı yaşatmak istiyoruz. Her canlının yaşama hakkı vardır.